Millet, ben GameNoOver. Biraz heyecanlıyım. Sebebi buraya neden kar yağıyor? Şu kara bir bakmak istiyorum. Aşağı inince bakacağım ona. Heyecanımın sebebi en son attığım video. Bütün videolarım en fazla 15 falan izlendi. 17 falan. Ama en son attığım video şu an 60 izlenmeyi geçmiş durumda. Ve bu beni <laughs> çok fazla heyecanlandırıyor. Kasma sorunları var biraz yağmurdan dolayı. Kasma sorunları olabilir. Kusura bakmayın. Öyle yayıncı bilgisayarım falan yok. Ama yeterli bilgisayarım var. Uyuyabiliyor muyuz? Uyuyamıyoruz. Gece olursa uyuyacağız. Şunları alalım da ne olur ne olmaz. <clears throat> En son ne yaptık? En son büyücü malzemelerini topladık. Daha burada obsidyenimiz duruyor. Ve bakınca daha yapmamışız. Elmas. 6 tane de elmasım var. Oo, bayağı iyi. Şimdi arkadaşlar öncelikle önceki video gibi olacak. Kazdığım yerleri falan hızlandıracağım. Bu arada o şeye <clears throat> ne diyorum Allah'ım ya Rabbim. Bir Türkçeyi öğrenemedim. Türk'üm ama Türkçe konuşamıyorum. Çok boş yaptım. Neyse. Konuya geçiyorum. Oynayışa geçmeden önce sizden bir ricam var. Allah rızası için izleyenlerin hepsi bir abone olsun, like atsın be. Abone olun, like atın. Azıcık ünlü olalım, yayın da açacağım. 50 abone olayım, yayın da açarım. Ama şu an yayın açsam izlenmez zaten. Kick'te açsam belki izlenir. Twitch'te açsam belki izlenir. Ama normal açsam, YouTube'da açsam asla izlenmez. Ondan dolayı ya YouTube'a Kick'e ya Twitch'e Kick'e şey yapacağım. Bayağı uğraştırıyor onlar da maalesef. Yayın işi o kadar kolay bir iş değil. Bilmem yayın URL'si, sen hesabını bağla diyor. Garanti olsun diyor. Kullandığınız yayın programına göre işler değişiyor falan. Yayın bayağı zor bir iş. Yani daha önce denedim. Yayın denemelerim oldu. Nasıl açılıyor bir bakayım diye. Ve bayağı bayağı zor. Ana oyun Minecraft olacak. Buraya girmedik daha önce. Buraya bir girelim.
Aldım marka, bakmıyorum faturasına. Adı Katarina, verdim tam arasına. Dedi lütfen tekrar gel ara sıra. Güzel mi güzel, onun arabası var. Batu sıradan biri hani semtçi falan. Melis Nişantaşı University kasa. Müziğimi cinsiyetçi bulmuş, hoş bakmamış bana. Hoş bakarsın, söyle kaç paraya.
Tanıştım bebekte adı Natasha, dedim uzatma bebek yat aşağı. Batu Flex'le piyasayı baş aşağı. İnan bana inanmam ben aşka, bunu not et. Yaptım rap no cap, gezdim eşya Calvin Klein don hep. Manita latin saçı platin, gel beni kontrol et. Kapladım vücut tatu, sigarayı pafladım sağ botu. Sizde mi Türkçe rapinin tapu? Aradım avukatımı. Hazırlar savunmamızı, sevmem soru sorulmasını. Çok bekledin düşmemi ama kestim bol sıfır faturasını.
İstanbul hoş ama her günü trafik sıkıntı, patlar arabanın kornası. Biraz sempatik, birazcık zorbayım, istediğim olacak çünkü neden olmasın. Hadi cıstak cıstak oynatalım, iyi iş yapıp iyi para kaldıralım. 9 ay İstanbul, 3 Bodrum'da, kekem neredesin oradan aldıralım.
Hadi cıstak cıstak oynatalım, iyi iş yapıp iyi para kaldıralım. 3 ay İstanbul 9 Bodrum'da, kekem neredesin oradan aldıralım. Hadi cıstak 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 manitalar ıslak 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 uf.
Hadi cıstak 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 manitalar ıslak ıslak ıslak. Tişört EA7, yanımda ERA7. Sorun yok, kayacağız iki kelam edip. Adam Bella Hadid etti fena beni. Eğer ki bakan olursa ona 7. Vazgeçemiyorum bebek anla beni. Pis senden bir de bu pislik hayattan. Geliyor puşlar beni tüm gün ama çözeceğim. Eve geçip senle bir sigara yaksan.
Çetem der bana patron, manitalar genelde diyor cız. Oldum pahalı markalar giyen etkileyici tas kafalı bir dız. Dedim bu nasıl kız? Arabam yapar.
Selam millet, ben GameNoOver. Geri geldim. Bu uzun maden yolculuğunda yaklaşık 3,5 stack kırık kayrak taşı, 2 stack yakın kırık taş, 2 stack artı 12 redstone tozu, 14 elmas, 37 demir, 35 lapis lazuli, 55 ham bakır, 4 tane de amatist parçası kastım.
Baya güzel oldu. Bu maden şeyi. Maden güzel geçti yani. Anlayacağınız. Edit yapabilirsem güzel bir edit yapmayı düşünüyorum. Videoların kapak fotoğrafları artık baya baya kaliteli olacak. Tahminimce. Yani yapabileceğimi düşünüyorum. O kapasitede olduğumu düşünüyorum. İnşallah o kapasitedeyimdir. Şimdi şu üstümdekileri pişmeye bırakıp, var mı pişirecek bir şey ama? Ya pişirecek bir şey olur mu? Olmaz tabii. Şu ocağı da atalım. Demir pişirdim. Demir kazma yaptım. Kendi kazmam çok hasar görmesin diye. Huş sevmem. Huş kıracağım. Bu huşları yakmayı düşünüyorum. Tamamını. Yakacağım. Huş sevmiyorum ben. Çok beyaz geliyor bana. Irkçılık değil. Fazla beyaz. Rengini sevmiyorum. Abone olun, like atın, yorum falan yapın. Yorumların hepsine cevap veririm. Yani bir zahmet verin. 3-5 yorum olursa olur. Olmazsa olmaz. Ona da cevap veremeyen kendi YouTuber'ım demesin. Tık. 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 Buraya şunlar ne kadar pişerse. Buraya şunlar. Buraya atacak bir şey kalmadı. Şunun yarısını bölelim. Elmasları da koyalım. Demir alalım. Kaç tane alayım? 9 tane kova yapılacak. Su donmasın diye yarım basamak yapmam gerekiyor. Yarım basamağı da şunlarla yaparım. Ve bir sürü tuzak kapısı yapmam gerekiyor. Ben bunu daha önce hesapladım. 64 tane odun ediyor. Şimdi ben 64 odun yapacağım. Yukarıya gideceğim. Farmı tamamlayıp öyle geleceğim. Ben kasmaya başlıyorum. Size iyi seyirler. Hızlandırılmış şekilde izleyeceksiniz. Bu arada video önerilerinizi, editte şunu şunu yapabilir misin diye önerileri yazın. Onlara da bakacağım. Şimdi ben başlıyorum.
Aldım marka, bakmıyorum faturasına. Adı Katarina, verdim tam arasına. Dedi lütfen tekrar gel ara sıra. Güzel mi güzel, onun arabası var. Batu sıradan biri hani semtçi falan. Melis Nişantaşı University kasa. Müziğimi cinsiyetçi bulmuş, hoş bakmamış bana. Hoş bakarsın, söyle kaç paraya.
Tanıştım bebekte adı Natasha, dedim uzatma bebek yat aşağı. Batu Flex'le piyasayı baş aşağı. İnan bana inanmam ben aşka, bunu not et. Yaptım rap no cap, gezdim eşya Calvin Klein don hep. Manita latin saçı platin, gel beni kontrol et. Kapladım vücut tatu, sigarayı pafladım sağ botu. Sizde mi Türkçe rapinin tapu? Aradım avukatımı. Hazırlar savunmamızı, sevmem soru sorulmasını. Çok bekledin düşmemi ama kestim bol sıfır faturasını.
İstanbul hoş ama her günü trafik sıkıntı, patlar arabanın kornası. Biraz sempatik, birazcık zorbayım, istediğim olacak çünkü neden olmasın. Hadi cıstak cıstak oynatalım, iyi iş yapıp iyi para kaldıralım. 9 ay İstanbul, 3 Bodrum'da, kekem neredesin oradan aldıralım.
Hadi cıstak cıstak oynatalım, iyi iş yapıp iyi para kaldıralım. 3 ay İstanbul, 9 Bodrum'da, kekem neredesin oradan aldıralım. Hadi cıstak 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 manitalar ıslak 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 uf.
Hadi cıstak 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 manitalar ıslak ıslak ıslak. Tişört EA7, yanımda ERA7. Sorun yok, kayacağız iki kelam edip. Adam Bella Hadid etti fena beni. Eğer ki bakan olursa ona yedi. Vazgeçemiyorum bebek, anla beni. Pis senden bir de bu pislik hayattan. Geliyor puşlar beni tüm gün ama çözeceğim. Eve geçip senle bir sigara yaksan.
Çetem der bana patron, manitalar genelde diyor cız. Oldum pahalı markalar giyen etkileyici tas kafalı bir dız. Dedim bu nasıl kız? Arabam yapar.
Selam millet, ben GameNoOver. Geri geldim. Mob farmını tamamen resmi olarak tamamlamış durumdayız. Gittim büyücü masasını hallettim. Keskinlik 2, ganimet 1 bir kılıç çıkardım. Ganimet için sırf. Chicken Jockey. Minecraft film spoilerımızı da verdikten sonra büyük ihtimal o nadir bir şeydi bu arada tava binerken doğması ama ben çok umursamadım. Burada AFK kalırsak çok fazla verebilir. Biraz da uzakta durmak lazım sanırsam. Şöyle bir tane de AFK bölgesi yapsak. Biraz uzak durursak daha verimli olur gibi. Şimdi videonun geri kalanında enayiyim ben. Enayi, aptal. Aptalın önde gideniyim. Ayağım kaydı, düştüm. Gece 12.30 uykum var, uykusuzlukla aşağı düştüm. Harbi aptalım ben. Arkadaşlar bak, cidden videoyu kapamak istiyorum. Eşyalar gitti. Ben inerim aşağı. Şimdi o tekrar ölürsem bu sefer affetmem. Söverim Mojang'e falan. Full. O şeyi ekleyen sövmem. Gerçi de sinir. Çok söven biri değilim. Ama hele bir de beni arkadaş ortamında göreceksiniz. Yarım saat yukarı çıkacağım şimdi. Ben tekrar düşüp ölüyor musun?
O sırada like atın, abone olun. Allah rızası için abone olun, abone. Yorum yapın, like atın. Atcan'a gittim. Adamın izlenen videosu var. Bilmem kaç K. Bakıyorum bir tane like var. O da ya Atcan ya da arkadaşı zaten. İnşallah doğru okuyorumdur Atcan'ı. Alperen'de izlenme de düşük oluyor. Like de düşük oluyor. Ama adamın abonesi var 500 tane. Bot basmıştır diyeceksiniz. Bot basmadı öyle belli ki. Geliyorlar canlı yayınlara. Canlı yayına ben de katılıyorum. Canlı yayınlarda gayet izleyen oluyor. 9-10 kişi geliyor anca. Ama ben onun bot başlayacağını düşünmüyorum ya. Atcan'ın da aynı. Bot basacağını düşündüğüm insanlar değil onlar. Öyle bir şey olsa şoka girerim. Baya şaşırtır beni. Hadi. Ben niye bunun için kendimi kasıyorum? Let's go. Tırmandım yarım saat. Buradaki moblar da respawn olmuş. Yeah. Çok mutluyum kesinlikle. Düşünsenize otomatik zıplama açıkmış. Ben buradan gidiyorum, aşağı zıplayıp düşüyorum böyle. Eşyalar falan dağılıyor full etrafa. Seri bitiyormuş şu an. Yok yok. Burada bir creeper spawn oldu ben bunları yaparken. Zaten Allah korusun bir daha. Arkadaşlar şimdi ben video dışı burada bayağı AFK kalacağım XP için. AFK kalmasam mı veya ya? Ben bir saat burada AFK kalacağım. Bir saat sonunda geleceğiz ve gerçi bir saate kadar da moblar silinir ya. Ya ben bir saat kadar oyunun sesini kısıp arkadan müzik açıp full gelen mobları keseceğim. Envanterimdeki tüm mob eşyalarını atalım. İpi de at. Tavuğu da, şunu da at. Bak görüyorsunuz envanterimde mobdan düşen hiçbir eşya yok. Bakalım ne kadar olacak.
Şu an 12:42 saat. Bunları bir kesiyorum. 8 level'ım aynı zamanda. Ganimet birli kılıç. Ve direkt 5 barutumuz oldu. Bu barutu biriktireceğim. İleride havai fişekte çok yardımı oluyor. Abone olun, like atın. Bayağı uğraşıyorum videolara. Allah bir saat, bir saat, bir buçuk saat video çekiyorsam bir saat, bir buçuk saatte emin olun ki edit oluyor. Videoyu baştan sona izleyip ona göre edit yapıyorum. Kapak fotoğrafı hazırlamak için bin bir türlü siteye girmem gerekecek şimdi. Yeni kapak fotoğrafları için. Abone olun da emeğimizin karşılığını alalım be. Neyse. Şimdi siz buradan gerisini 50x hız izleyeceksiniz. 1.52'de görüşmek üzere. Şimdi ben masaüstü sesi tamamen kapatacağım. Kendi sesimi de kısacağım. Kısıyorum. Kısımı izlemek ister misiniz? Aa, böyle kısılıyor. Ben kıstım sesi şimdi. Hızlandırılmış şekilde izlerken siz arkadan müzik açıp full mob kestim. Arkadaşlar şu an ben oyunun ben durdurduğumda da ilerlemesi için yerel ağ dünyasını açacağım. Böyle olunca oyunu durdursanız bile servermış gibi oyun akmaya devam ediyor. Şimdi görüyorsunuz ekranımı zaten. Oyun modu hayatta kalma, komutlara izin ver kapalı olacak ve yerel ağ dünyasını başlattım. Şimdi şu an ben durdursam bile oyun devam ediyor gördüğünüz gibi. Siz abone olurken ben de o sırada AFK kalacağım. Bir saat sonra görüşürüz.
Selam millet, ben GameNoOver. En son tekrar şey yapamadım, açamadım sesimi. Bir saat sonunda bu kadar loot, bir de 8 level'dan 35 level'a yükseldik.